Allah her an bir tecellidedir ve ki zatı yani zatın yüzünün zatı ile ve daha önceki hali arasında hiçbir fark yoktur. Onun vücutunun birliği görünen zatlığı vücut birliğinin önceliğini gerektirir. Sıfatlarının zatının tecellilerinde kul, Rabbin sıfatlarıyla sıfatlanmasını kabul etmesinden ibarettir. Ancak o sıfatların tecelli vuku bulan kişi, onun sıfatlarının haline gelirse letafet kesbeder ve hak kendinde tecelli eder. Çünkü onun tecellisi nefsinden nefsinedir. Hakkın hayat, ilim, duyma, görme, kelam, irade ve kudret sıfatlarıyla tecellilerinde o kul artık Allah'ın ilmiyle ilim sahibi, kudretiyle kudret sahibi, iradesiyle irade sahibi, kelam sıfatıyla kelam ederek böylece kulun rahmeti tüm varlıklara insan dahil ulaşır, yararlı olur. Onun vücutunun birliği, görünen zatlığı, vücut birliğinin önceliğini gerektirir. Onun zahiri batini, batini da zahirdir. Keza evveli ahiri, ahiri de evveldir. Cemi vahid, vahidi de cemidir. Yani birdir ve cümlesi de birdir. Bir erik ağacı kendisini meydana getiren çekirdeğin zahiridir. Çekirdek de ağacın batinidir. Ağaç meydana çıkınca çekirdek onda gizlenmiştir. Çekirdek evveldir çünkü ağaç ondan çıkmıştır. Aynı zamanda ahirdir, zira en sonunda ağacın meyvesinde tekrar ortaya çıkar. Ağacın dalları, yaprakları tümüyle çekirdektir. Çekirdek de tabii ağaçtır. Bu şekilde bu gerçek açıklanabilir. Allah'ın sıfatı her anda bir başka şekil ve surette olmaktır. Buna ait Kur'an-ı Kerim'in Rahman suresinde Cenab-ı Hak buyurmuştur ki o her an bir tecellidedir. Rahman suresi ayet yirmi dokuz. Anlamı, göklerde ve yerde olanlar beni sana sorarlar. De ki o her an bir tecellidedir. Bir anda iki tecelli olmaz. Şey dahi mevcut değil idi. Yine halen de bir şey mevcut olmadığı halde o her an bir tecellidedir. Öncelik ve ilk de yoktu. Şimdi de şey ve tecelli yoktur ve hakikatte ondan gayrının vücutu yoktur. Zira mevcudatın varlıkları, yoklukları yek diğerine eşittir. Aksi halde bir şeyin birdenbire yoktan meydana çıkıvermesi ve bunda Allah'ın birliğin olmaması lazım gelir. Bu ise bir noksanlıktır. Halbuki onun birliği bundan pak ve büyüktür.